Arkadaşlar merhaba. Az önce bahsetmiş olduğum e, Delfi yazılımın e, Delfi yapay zeka olarak teknik analiz uygulaması görüntüsü bu şekilde. E, buradan varlık seçimlerini yapabiliyorsunuz. E, varlık seçimlerini yaptıktan sonra kendiniz varlık ekleyebilirsiniz. E, bu hem borsa e, hisse senetleri için hem e, döviz pariteleri için hem de kripto para birimleri için e, düzenlenmiş olan bir analiz ve e, bir analiz modelleme türü. E, bunun üzerine güzel çalışmış arkadaşımız. E, ileriye dönük tahminler de yapıyor. Tabii ki tahminleri yüzde yüz geçerli olmamak kaydıyla bize yön vermesi yönünden o açıdan bakarsak e, daha değerli sonuçlar alacağız. Çünkü tahminsel olarak e, karşılık gelen rakamları e, piyasa asla ve asla desteklemeyebilir. Kendi içinde ani çıkışlar, yani pump dediğimiz olaylar veya ani düşüşler, yani dump dediğimiz olaylar e, ile e, doğru cevapları almayabiliriz. E, fakat yön olarak evet e, yarın öbür gün, hatta bir hafta, on gün, bir ay sonra e, çıkacak mı, inecek mi, ne olacak, e, içimizdeki endişeleri ne şekilde giderebiliriz diye bu şekilde bakabiliriz. Şimdi gelelim işin hikayesine. E, verilerin başlangıç tarihini belirleyebiliyoruz. E, bitiş tarihini belirleyebiliyoruz. Böylece bitiş tarihini eğer daha erkene çekecek olursanız bugünkü e, öngörüsünü de değerlendirmiş olursunuz. E, bunun için e, birkaç periyodu var. otuz günlük, altmış günlük, doksan günlük, yüz elli günlük ve devam eden periyotlar dahilinde e, ileriye dönük e, öngörü e, sergileyebilecek şekilde dizayn edilmiş. E, benim de içinde küçük bir katkımın olduğu kaos modelinin modellenmesiyle ilgili e, bir birimi var. Bununla ilgili çalışmaları da görebilirsiniz. Hani bu konuda eğer e, kaos modellemesiyle ilgili çalışan arkadaşlar varsa aynı şekilde inceleyebilirler. E, bunu sayısal veri olarak da e, dijite, dijitize etmiş durumda Emre arkadaşımız. E, bunun içinde e, şeyi göreceğiz. E, Emre arkadaşımızla irtibata geçecek olursanız YouTube kanalı da var kendisinin. Bu arada onu da söyleyeyim. E, YouTube kanalından da e, takip edebilirsiniz. E, kendisine bu arada başarılar diliyorum. E, kaliteli bir çalışma olduğuna inanıyorum.
Umarım Allah çalışmasının emeğinin karşılığını verecektir. Çok teşekkürler.